Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle şiş çevirmece ama bunun bir ödülü var. Şurada çok güzel kitaplarımız var. Burada da kaybedene de bu arkadaşlar.
Kaybedene de
Çok tatlı baykuş ama bu hikayeler daha güzel.
bakın.
Arkadaşlar bölüm defineleri. Yani burada yani ölüm hikayesi arkadaşlar. Buradaki ve bu düşman. Çok korkutucu bir hikaye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Almanızı tavsiye ederim. Çak makasla başlıyor.
Döndürüyoruz arkadaşlar. Hadi ver.
Ha, göster ya.
Tamam göster.
1-0.
Ya taş makas yapacağız.
Ha.
1 1 2 1.
2-1. 3-1 başla.
Ben başlıyorum. Hayır sen başlıyorsun.
Hayır. Kaybeden. Açıyorum bakalım. Yine dostana.
Çabuk yapalım. 5 olan. 1.
Dur dur. 1. Hadi.
Arkadaşlar yavaş birazcık yapalım çünkü olmuyor arkadaşlar.
Ben yapabilirim. Arkadaşlar çok olduğu için olmuyor. <laughs> Hiç tamam yeter. Aç gözünü masal bitti. Senden dostana. Abla sana. Arkadaşlar hiç olmuyor. Ben biraz yaklaşacağım.
Yer yok.
Durdu.
1 2 oldu. Mesela 1 1 1 1 1 1 1.
2-0 2-0 2-0 2-0.
Sen o zaman dur dedin.
Arkadaşlar durdu.
Sen o zaman dur dedin ama.
Ya. Tamam yeniden yapacağım o zaman.
Dur dedin. Tamam.
Aç gözünü masal bitti. Dan sana bak. Bak şimdi olacak. Bak.
1 1. Şu an 1 1 gidiyoruz. Deli misin Musa? 2. Ben öndeyim arkadaşlar. Hadi. Oh. Arkadaşlar bir puanla öndeyim ben. Musa 1, ben 2'yim. 5 olan kazanır demiştik.
Aslında 20'de bitiyordu ama.
Evet çok uzun sürdü. 3 arkadaşlar 3.
Ama biz 20'de dedik. 10'da bitiyor.
Hayır, hayır, hayır.
10'da bitiyor. Arkadaşlar çok az.
Hayır Musa süre bitiyor.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Süre bitiyor. Arkadaşlar 5 mi olsun 20 mi? Arkadaşlar süre bitiyor ya. 5, ay 4 pardon. 2 4.
4.
Son. Hadi son. Arkadaşlar son. Son 1.
Mesela ben kazandım şimdiden. Bir arkadaşlar. Ben kazandım. Arkadaşlar tabii ki ben kazandım.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bunlar benim. Bu da küçücük. Bu ne ya? Bu ne ya? Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı sakın ama sakın unutmayın.
100 abone gelirse arkadaşlar akşam karanlıkta
Saklambaç.
oynayacağız.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi oyun oynayalım?